Burası Ayvalık Deniz Hudut Kapısı. Kırlangıç AVM'ye doğru yürüyorum. Aslında göstermek istediğim şey, gördüğünüz gibi maalesef bütün kıyı şeritlerimizde hemen hemen olduğu gibi korkunç bir yapılaşma var burada. Restoranlar, alışveriş merkezleri, resmi daireler, sahile sıfır bir şekilde konuşlandırılmış. Bu yoldan Ayvalık merkeze doğru gidiliyor. Ve bu yoldan da Cunda Adası'na gitmeniz mümkün. Gördüğünüz gibi restoran denize sıfır. Yani sadece parası olana güzel. Benzin istasyonu denize sıfır. Konuşmaya gelince sahiller halkındır diyoruz. Ama uygulamada maalesef bu yok. Gördüğünüz gibi deniz hemen şurası. Denize sıfır bir benzin istasyonu. Yetmedi. Yanında bir tane daha var. İki tane benzin istasyonu. Mutlaka buraların yok edilmesi gerekir. Halka açık hale getirilmesi gerekir. İleride mesela Yunus Emre Parkı var. Harika bir yer. Ama gördüğünüz gibi buraları komple işgal edilmiş. Halkın denizle buluşmasını bırakın, denizi görmesi mümkün değil. Ve maalesef en büyük çirkinliklerden bir tanesi de, dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum, her yerde tabela var. Tabela cenneti.
Görebiliyor musunuz? Burada bir oto yıkama dahi var. Denize sıfır. Evet, burada bir parkımız var. Maalesef parkımız bile ortada kalmış. Hemen ön tarafında kayıkların tamir edildiği bir yer var. Koskoca Ayvalık'ta sanki başka yer yok. Çünkü Ayvalık'ın coğrafyası çok büyük, çok geniş, çok daha uygun yerler bulmak mümkün. Böyle özellikle merkeze yakın kıyıların, sahilin işgal edilmesi hem kötü, yanlış hem de çok çirkin. Şöyle bakıyor musunuz? Her taraf tabela.
Böyle sert rüzgar esti yani aralarında.
Evet. Kırlangıç AVM'ye geldik. Burası da denize sıfır. İşgal edilmiş böyle. Ayvalık'taki marinanın önüne de alışveriş yerleri yapıldı. Ve halkın irtibatı kesildi deniz ile. Evet, niçin geldik buraya? Ayvalık Uluslararası Zeytin Hasat ve Turizm Festivali var. 16-19 Ekim tarihlerinde. Onun için geldik. Şöyle bir bakacağız. Şöyle bir bak. Evet. Şimdilik bu kadar.